Herkese merhaba. Adet düzensizliği bizim kadınlarda en yaygın karşılaştığımız problemlerden birisi. Önce normal adet düzeni nasıl olmalı onu bilmemiz gerekiyor tabii ki. Adetimizin birinci gününden diğer adetimizin birinci gününe kadar olarak geçen sürenin 21 ila 35 gün aralığında olmasını biz normal adet döngüsü olarak kabul ediyoruz. Bunun dışındaki bütün kanamalar adet düzensizliği olarak kabul edilir. Tabii adet düzensizliğinin çok fazla miktarda nedenleri var. Saptayabildiklerimiz var, saptayamadıklarımız var. Hormonal değişiklikler, yumurtalık kistleri, miyomlar, rahim içi polip dediğimiz et parçası büyümeleri, bazen sıkıntı, stres ve bazen kötü hastalıkların başlangıç belirtisi de maalesef olabiliyor. Dolayısıyla bunların saptanması için adet düzensizliğimiz varsa mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurmamız gerekiyor. İyi günler, teşekkür ediyorum.